Ruh sağlığı yerinde olan kişi kendini tanımalı. Ama bu tanıma e, sebepsiz bir özgüvene dönüşmemeli. Sebepli bir güvene dönüşmeli. Bu tanıma artıya olduğu kadar eksiye de odaklanmalı. Eksiye olduğu kadar artıya da odaklanmalı. Maalesef temel sıkıntılardan bir tanesi de ya eksiye çok odaklanıyor insanlar, artıları görmezden geliyor. Artılara çok odaklanıyor, eksileri görmezden geliyor. Halbuki ruh sağlığı yerinde olan insan ayakları sağlam yere basan insan. Bende ne var biliyorum, ne yok biliyorum. Ve yok olanla kavga etmiyorum. Onu yapabilirsem ikmal etmeye çalışıyorum. Yapamazsam kabul ediyorum. Aldım başımın üstüne koydum. Şimdi ruh sağlığı yerinde olan insanın bilmesi gereken en önemli özelliklerden bir tanesi, bu dünyada hiç kimse sıfır eksik, sıfır hata değil. Ben de olmayacağım. Dolayısıyla her insanda olduğu gibi benim de kusurlarım var, eksiklerim var, dezavantajlarım var. Olabilir. Bakacağım bunlara neler? Şunlar, şunlar, şunlar. Düzeltebiliyor muyum? Artı yapabiliyor muyum? Yapıyorum. Yap, hiç durma. Yapamıyor muyum? Aldım, kabul et. Boyum niye böyle? Kilom niye şöyle? Saçım niye şöyle? Niye ben burada doğdum? Niye annem babam şu değil? Niye mesleğim şu değil? Niye zekam şu değil? Hiç bunlarla kavga etmiyorum. Niye? Değiştiremiyorsam niye kavga edeyim? Aldım, kabul ettim. Bir tek o tarafa da bakmamak lazım. Öte tarafta dünya kadar artım da var benim. Eksilerimi aldım, kabul ettim. Eksilerimi bilmem ne işime yarıyor. Ne yapam- ne yapabileceğimi biliyorum. Ne yapamayacağımı biliyorum. Öbür türlü ne yapacağımı bilemezsem çok sıkıntı. Ne yapabileceğimi bilemezsem de çok sıkıntı. Bir arabam var. Bu arabamın ben nasıl bir araba olduğunu bilmiyorum. Kaç basar bilmiyorum. Bu araba yetmiş model bir Anadolu olabilir. Tutup ben bu arabayı son, sol şeritte, en sol şeritte yüz otuz yüz kırk basmaya zorlayabilirim. Motoru patlatırım, sıkıntı. Teker fırlar. Ya da arabam çok iyi bir arabadır. Çok son model, iyi, nitelikli bir arabadır. Ben sağ şeritte yirmi ile otuzda gidiyorum. Bu da olmaz. İdeal olan ne? İnsan kendisini bilecek. Ama noksanıyla, artısıyla, eksisiyle tam olarak bilecek, tanımaya çalışacak. Tabii bu bir anda olabilecek bir şey değil, bir süreçtir. O yüzden büyükler işte ölçü koyarken diyorlar ki kendini bilen Rabbini bilir. Bu kadar önemli bir hedeftir, bu kadar önemli bir ufuktur. İnsanın kendini bilmesi lazım. O yüzden büyükler diyorlar ki İslam'ın beş şartı var. Altıncısını olsaydı kendini bilmek, haddini bilmek olurdu. O yüzden çok önemli bir mesele. Yine büyükler bir şey diyorlar. Büyüklerden başladık. Ee, devam edelim onların e, irfanının izinde. Ne diyorlar? Kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz. Benim nerem eksik, nerem sıkıntı? Kavga etmek için değil, üzülüp ağlamak için değil, depresyona girmek için değil. Alıp kabul etmek için. Benim buyum eksik, tamam, yapamıyorum. Olabilir.
Ama şunu yapıyorum, Allah'a çok şükür. Şunu da yapıyorum, çok şükür. Şunu da yapamıyorum, yapamıyorum. Tamam. Saçım böyle değil, tamam değil. Boyum böyle değil, maddi imkanım böyle değil. Değil, ne yapayım? Değiştiremi- değiştirebilecek miyim, değiştiremiyorum. Değiştirme, bırak kalsın o zaman. Kavga etmek yok. Ruh sağlığı yerinde olan insanın işte bu anlamda en önemli özelliği bu. Ruh sağlığı yerinde olan insan eksisini artısını bilecek, eksisini artı yapabiliyorsa yapacak, yapamıyorsa alıp kabul edecek, hayatına hepsiyle devam edecek. Eksisiyle de devam edecek, artısıyla devam edecek ve bundan mutsuz olmayacak, depresyona girmeyecek, hayata küsmeyecek, kadere bir şey demeyecek.